Niksar bakımını yapmamızın altında bu yatıyor. Ruhsal bir sıkıntı mı var ya da kişinin hayatında farklı birileri mi var? Yani kimsenin farkında olmadan, kimsenin ruhu duymadan üçüncü bir şahıs mı var, ikinci bir şahıs mı var?
İşte tek umudumuz sensin hocam.
Eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar kardeşim.
Nasılsınız hocam?
Nasılsın?
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza
Sefalar getirdiniz hocam.
Eyvallah.
sağlık hocam.
Ayağınıza sağlık hocam.
Eyvallah. Eyvallah. Nasılsınız?
İyiyiz hocam. Sizi sormalı.
Allah şükürler olsun.
Oturalım hocam.
Eyvallah.
Buyurun hocam.
Hocam tekrardan selamlar.
Hoş geldiniz.
Rahatsızlık vermedik inşallah kardeşim.
Hocam iyi ki geldiniz. Biz çok uzun zamandır bekliyorduk.
Eyvallah.
Abim size ulaşmış galiba.
Eyvallah.
Evet hocam, internet vasıtasıyla yaptığınız bakımlardan dolayı hocam.
Allah razı olsun. Bakımı. Eyvallah. Allah razı olsun. Biz ilk seninle görüştük değil mi?
İşiniz gücünüz rast gelsin. Ayağınıza sağlık hocam.
Eyvallah. Allah razı olsun kardeşim.
Sizden de razı olsun hocam.
Biz ilk seninle görüştük.
Evet.
Kardeşine bakımı sen yaptırmıştın herhalde.
Evet. Evet hocam.
Eyvallah. Şimdi konuya başlamadan önce tabii sizlerle de konuşacağız. Konuya başlamadan önce de danışanlarımıza durumu bir izah etmek istiyorum müsaadenizle.
Evet hocam buyurun.
Dostlar yaklaşık 1,5-2 ay önce bir bakım yapmıştık. Niksar bakımı yaptık kardeşimize. Kız kardeşi için bizlere ulaşmıştı. Biz de bu bakımı yaptıktan sonra dostlar ortadaki sorunun ne olduğunu kardeşimize anlattık, izah ettik. Buraya geldiğimizde de uğrayacağımla alakalı söz vermiştim. Ben zaten işlemle alakalı uzaktan müdahalemi yaptım. Hatta işlemin yerini söylememi istediler. Kendilerine dedim ki yerini biliyorum ama söylemeyeceğim. Ben geldiğim zaman çıkartayım. Artık şu an herhangi bir pozisyonda kalmadı. Aşama aşama ilerleyecek çünkü yaptığımız işlem. Dostlar, niksar bakımının akabinde ortada gördüğümüz durum aslında bir soğutma işlemiydi. Dostlar, soğutma işlemleri ki bazı videolarımda da vurguladım, burada da vurgulamak istiyorum. Soğutma işlemleri kendi içlerinde dinamikler oluşturan ve bahaneler oluşturan işlemlerdir. Ve bu işlemler yapıldığı andan itibaren insanları sadece ilişkileriyle, aile yapılarıyla alakalı değil, hayatının genel manada maddi manevi de sarsıldığı süreçleri hedefliyor. Her zaman söylüyorum, bir işlem kendi içinde dinamikleri olan ve kendi içinde bahaneler geliştirerek ilerleyen işlemlerdir. Kardeşim bize ulaştığınızda, daha doğrusu bize ulaşmadan önce ne hissettiniz, neler yaşadınız? Biraz size bunu sormak istiyorum.
Evet hocam.
Danışanlarımız da sizi dinlesin. İstiyorum ki sizlerin yaşadıklarına onlar da şahitlik etsinler. Bu çok kıymetli. Konuya başlamadan önce de medeni cesaretiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Artık danışanlarımız aşmaya başladı bunları. Sizleri dinliyorum kardeşim. Ne hissettiniz, ne yaşadınız bize gelmeden önce?
Hocam biz bacımla ailecek bir düğüne gittik bir hafta. Yani geldiğimiz günden beri yani kavga, dövüş, yani bir musibet gibi bir şey var hocam.
Eyvallah.
Ben eşimden ayrıldım.
Bacımı bıraktı eniştem. Yani bu çocuk ortada kaldı. Görüyorsunuz hocam.
Evet.
Yani Allah rızası için size ulaştık.
Eyvallah. Allah razı olsun cümlemiz.
Geldiniz buraya kadar sefalar getirdiniz hocam.
Allah razı olsun. Sözümüzü verdik, sözümüzü de tuttuk.
İyi ki
Elimizden
Evet hocam.
geldiniz hocam
geldiği kadar.
Allah razı olsun hocam.
gerçekten.
Eyvallah. Kardeşim sen eşinle ne yaşadın?
Hocam ben eşimle ilk
Olduğu gibi anlat. Kameralara konuşmak zordur biliyorum.
başta yani çok iyiydik biz. Abimiz de biliyor yani durumumuz iyiydi. Nasıl anlatsam yani çok sadık bir eşim. Bir anda yani ne olduysa anlamadım ben, gitti bir daha da dönmedi.
Eyvallah. Peki bu şöyle söyleyeyim. İlişkinizin belli dönemlerinde çatırdamalar yaşadığınız, huzursuzluk, kavga.
Evet, son bir haftası zaten abim de söyledi. Düğüne gittik geldik. Ondan sonra dedi ki ben gidiyorum.
Evet.
Bir iki gün kavga ettik. Ben abimi çağırdım. Abime dedim abi gidecekmiş. Yani dedi, hatta ailem de söyledi. Dedi çocuk ne olacak falan. Dedi benim de hiçbir şey umurumda değil. Ben gidiyorum dedi. Gitti bir daha dönmedi.
Eyvallah.
Dediğim gibi.
Hiçbir şekilde diyaloğa geçmiyor.
Hayır, hiçbir şekilde.
Hiç çocuk falan vesaire umurunda bile değil.
Hayır, değil.
Dostlar bakın aslında hani mesela biz şunu da gözlemliyoruz ya. Hani bu tarz olaylarda bir kişi, yani bu giden kadın da olsa erkek de olsa arkada bıraktıklarıyla alakalı hiçbir şekilde bir gam, bir keder içerisine düşmüyor. Çoğu zaman danışanlarımız şöyle de algılayabiliyorlar. İşte gamsız kadın, gamsız adam. Ama işin tabii ki gerçek yanı ve yüzü bu değil. Maalesef değil. Ama bir bakıyorsunuz gerçekten bu gamsızlığın, bu insan fıtratına aykırı hal ve hareketlerin çok daha fazla boyutta olduğu bu noktalarda işin içinden çok farklı şeyler çıktığını görüyoruz. Bu süreç içerisinde peki kardeşim, yani hani biz danışanlarımız bana bu cümleyle çok gelirler. Bir anda gitti. Evet, bu bizim alışkın olduğumuz bir şey. Gitmeden önce hissettiğin böyle bir şey oldu mu? Yani gerek işte ruhsal boyutundaki hızlı değişiklik
Evet hocam. Bayağı psikolojisi bozulmuştu. Bize de yansıttı.
bozulmuştu.
Yani çocuğu ilk başlarda çok seven insan yani çocuğunu kucağına almaz oldu.
Size de yansıttı.
Hani işten geldiği zaman bize pek muhatap olmaz oldu. Sürekli hani biz muhatap olacağımız zaman mesela yemeğe kaldırdığımız zaman ben yemiyorum gidin başımdan demesi.
Sizden nefret ediyorum.
Sizden nefret ediyorum gidin başımdan.
Sizi görmek istemiyorum.
Ya siz gidin ya ben gideceğim demesi.
Dostlar, soğutma işlemlerinde karşılaştığımız, yani bu tarz büyülere maruz kalan kadınlarda ve erkeklerde karşılaştığımız anahtar kelimedir. Unutmayın bunu. Seni domuz gibi görüyorum. Senden nefret ediyorum.
Evet.
Bu ev benim üstüme üstüme geliyor.
Daralıyorum.
Daralıyorum, bunalıyorum. Şimdi şunu da vurguluyorum. Evet, her zaman altında büyük bir büyü var diyemeyiz. Bu ruhsal bir hastalıktan da kaynaklanıyor olabilir. Ki niksar bakımındaki amacımız bu zaten. Önünüze bu duvarı bu yüzden örüyoruz. Niksar bakımını yapmamızın altında bu yatıyor. Ruhsal bir sıkıntı mı var ya da kişinin hayatında farklı birileri mi var?
Yani kimsenin farkında olmadan, kimsenin ruhu duymadan üçüncü bir şahıs mı var, ikinci bir şahıs mı var? Akabinde gerçekten bir büyünün, sihrin, sirayetin alanında kendi ruhsal ve psikolojik durumunda savrulup gidiyor mu bir noktadan bir noktaya? Yani Niksar bakımındaki amacımız bu. Önünüze bu yüzden bu duvarları örüyoruz ve bugün bu yüzden buradayız. Bakın buradan aynı durumda olan danışanlarımız şu an bizi izlerken evet ya benim kocam da böyle, evet ya benim eşim de böyle, benim karım da aynı şeyleri söylüyor. Aynı davranışlarda bulundu. Ki birçok örneğini gördük. Soğutma işlemi, tekrar söylüyorum, diğer bütün işlemler gibi kendi dinamikleri ve bahaneleri olan ve kendi bahanelerini yaratarak devam eden bir işlem biçimidir. Kardeşim şu an hiçbir şekilde diyaloğa girmiyor.
Hayır.
Zaten işlemi de belli bir noktaya aslında hani sizin bize ulaştığınız nokta, şöyle anlatayım danışanlarımızın anlayacağı bir dille. Sizin bize ulaştığınız nokta aslında işlemin de zirve noktalarıydı. Artık eşinin evden çıkıp gittiği, birbirinize tahammülsüzlüklerin ve birçok sıkıntının üst üste geldiği bir süreçti. Bu bizim işimizi birazcık daha zorlaştırıyor dostlar. Evet, sonuca gidiyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok çok şükür ama maalesef ki mesafe uzuyor. <laughs> Bu süreçte sizler de anladığım kadarıyla bu hanedesiniz.
Evet hocam.
Peki sizin yaşadığınız durum neydi kardeşim? Sizler neler yaşadınız?
Bizde de hocam abimin dediği gibi düğüne gittik geldik. Yani ben işte çalışıyorum. Yani geldiğim süreçte bir baktım sonra evde huzursuzluklar olmaya başladı. Yani çok böyle etkilendim ben durumlardan.
Evet.
Yani
Huzursuzluktan kastınız böyle daha çok tahammülsüzlükler ya birbirinize karşı olan şeyler.
evet, evet hocam. Evet, birbirimize karşı şeyimiz değişti yani hissiyatlarımız evet hocam.
Davranış, hissiyatlarınız değişti.
Evet.
Annemle babamla kavga etmeye başlamışlar. Sonra ben çağırdım, benim yanıma geldiler, yalnız kalmayayım burada diye. Abim de zaten durumu da biliyordu. Tek kalıyorum zaten eşimle gidince mecburen kardeşimle abim yanıma geldiler. Öyle. Annem de aynı durumları yaşamışlar çünkü annem babam olsun kendileriyle araları bayağı bir açılmış.
Sizler aslında burada yani evet yani genel anlamda zaten bu sıkıntıyı yaşıyorsunuz.
Genetik olarak, evet, genel olarak darmadağın oldu.
Dostlar şöyle bir durum da söz konusu. Şimdi soğutma işlemlerinde haneye yapılan durumlar da var. Bunu da göz önünde bulunduralım bir noktada. Ya da bireysel yapılan işlemler de var. Bu karşı karşıya olduğumuz soğutma işlemi aslında hanenin de hedef alındığı bir işlem. Daha doğrusu doğrudan hanenin ele alındığı bir işlem. Bireysel işlemlerde Genelde %90 ihtimalle, yani orada ufak tefek bu işi yapan adam bir ayarlama yapmadıysa ya da bir ufak tefek dokunuş yapmadıysa, tamamen çifte yönelikse aile bireylerinin diğerleri kesinlikle herhangi bir durumdan etkilenmiyor. Ama haneye yapıldığı zaman işte kardeşler içerisindeki tahammülsüzlükler ki genelde ailenin büyükleri de bunun farkına varıyorlar. İşte çocukların eşlerinden boşanma durumu, kardeşlerin eşlerinden boşanma durumu. Ne oldu? Bakın yapılan evet bir soğutma işlemi var haneye. Kendi bahanelerini ve kendi dinamiklerini yaratarak aile üzerindeki olumsuzluklar silsilesini bizlerin önüne koydu. Bu da tabii çok daha sıkıntılı ve sancılı süreçlerin yaşanmasına sebebiyet veriyor. Şimdi burada şunu da sizlerin huzurunda danışanlarımıza gerçekten duyurmak istiyorum. Bunu da lütfen yanlış anlamayın. Yani bize gelmeden önce, niksar bakımı yaptırmadan önce gittiğiniz farklı hocalar var mıydı, yok muydu? Neyse onu söylemenizi istiyorum sizden ricam. Nelerle karşılaştınız? Bunu da danışanlarımız görsünler. Niksar bakımının ne olduğunu da anlamaları adına sizlerden ricam. Bizden önce neler yaşadınız?
Vallahi hocam sizden önce birkaç yere başvurduk. Yani sonuçlar alamadık. Sizin de yaptığınız bakımları gördük yani internet aracılığıyla.
Eyvallah.
Yani Allah razı olsun hocam, buraya kadar geldiniz.
Baş tacısın hocam. Hiç bununla alakalı hiç sıkıntımız yok. Elimden geldiği kadar müdahale etmeye çalışıyorum. Diğer gittiğiniz hocalarda yaptırdığınız bakım türleri daha çok ana adı baba adı mıydı? Ne tarz bakım?
Evet, anladı babamızı sordular. Abim onları yine internetten buldu bize.
Hı hı.
Biz ilk başta doğrusunu söylemek gerekirse size de pek şey yapmadık, inanmadık.
Haklısınız.
Abim dedi ki bu dedi gerçekten iyi bir hoca.
Haklısınız.
Ben çok yani araştırdım, üstüne düştüm dedi. Tamam o zaman dedim, kabul ettim ben. Yani ben inancım bitmişti gerçekten o diğer hocaları gördükten sonra.
Kesinlikle. Bir yerden sonra sizi anlıyorum. Artık bu tarz müptezellerle karşılaştığınız zaman inancınızı da kaybediyorsunuz bu duruma olan.
Evet, evet, evet.
Bakın dostlar, bu çok önemli. Mağduriyet yaşaya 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 ya da gidip karşılığında bir şey alamaya alamaya artık bir noktadan sonra inancınızı da Allah korusun sırf bu yüzden çok ciddi anlamda mağduriyet yaşayıp imanını kaybeden insanlar da var. Yani burada kesinlikle sizi suçlamıyorum. Yani burada haklısınız.
Evet, iki üç tane daha hoca geldi buraya.
Hı hı.
Geldiler, baktılar. Benim anne adım, baba adımı sordular. Annemin annesinin adını falan sordular. Baktılar. Hani hiçbir sonuç alamadık hocam. Yalan söylememek gerekir burada. Ben sonuç alamadım.
Evet.
Hiçbir sonuç görmedim yani. İşte tek umudumuz sensin hocam.
Eyvallah, Allah razı olsun.
İnşallah, inşallah senden bir şeyler bekliyoruz. Olur inşallah yani tekrardan eski düzenimize kavuşuruz.
Allah'ın izniyle bunların hepsini sağlayacağız.
Senin yardımınla olacak inşallah.
Hatta şöyle söyleyeyim. Biz burada ben buraya gelmeden önce müdahalenizi yaptım.
Tabii bunun için bir zamana, aşamaya ihtiyacımız var. Burada da sizin gözünüzün önünde de bir takım durumları danışanlarımıza da göstereceğiz. Allah nasip ederse bir 2 ay, 3 ay sonra tekrar sizinle de bir video çekmek istiyorum eğer müsaadeniz olursa. Danışanlarımız sonrasını da görsünler.
İnşallah hocam.
Sonrasını da görsünler.
İnşallah. İnşallah hocam.
İnşallah.
Çünkü gerçekten hocam biz çok ciddi anlamda sıkıntı yaşıyorduk bu konuyla alakalı.
Allah'ın izniyle.
Danışanlar işte videolara çıkmak istemiyorlardı, korkuyorlardı. İşte benim akrabam var, oyun var, buyum var. Şimdi sizlerle bir arada oturabiliyor olmak bu bizim için çok kıymetli. Yani danışanlarımızın kendi hayatlarından kendisi gibi aynı sıkıntıları yaşayan insanları görmesi çok kıymetli ve önemli. Hepimizin açısından. Farkındalık sağlamamız, bizlerin onlara bazı konularda ışık tutmamız açısından burada olmanız ve medeni cesaretiniz, bunu samimiyetimle söylüyorum.
Allah razı olsun.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. İnanın bakın biz bunun sıkıntısını çok yaşadık.
Allah razı olsun. Sizden Allah razı olsun.
Sizlerden de razı olsun. Hakkım da helali hoş olsun. Hiç buraya kadar gelmek de önemli değil.
Allah razı olsun.
Medeni
İyi ki geldiniz.
Allah razı olsun.
cesaretiniz yeter. Samimi söylüyorum.
Allah razı olsun.
İyi ki geldiniz hocam gerçekten.
Burada almamız gerekeni de alalım, çıkarmamız gerekeni de çıkartalım. Tekrar söylüyorum, ben uzaktan müdahalemi yaptım. Buradakinin artık bir önemi kalmadı. Buradaki sadece bir adres gösterici. Bundan sonrası için de bir 2-3 ay sonra görüşürüz inşallah.
Allah'ın izniyle hocam.
İnşallah hocam.
Eyvallah. Ben de fazla vaktinizi almayayım. Emaneti çıkartıp gitmek istiyorum. Tamam mı hocam?
Allah'ın izniyle hocam.
Eyvallah. Eyvallah. Şimdi birazcık bana müsaade ederseniz alan olarak ben
Tabii ki.
Evet.
bir... Düğüne en son ne zaman gittiniz?
Bir hafta, yok yaklaşık 2 hafta oldu hocam.
2 hafta oldu mu?
Evet.
Peki ondan önce evi boş bıraktığınız süreçler vesaireler oldu mu? Yani
Oldu, misafirliğe gittim, annemgile gittim.
Hı hı.
Orada bir iki gün kalmışlığım oldu.
Yani ara ara son dönemlerde gittiniz.
Evet. Evet. Tamam anne.
İşte bu tarz durumlarda da dostlar bahçede vesairede kapınızı, pencerenizi kilitleyin elinizden geldiği kadar. Yani özellikle de kırsal bölgelerde bu tarz durumlarla çok karşılaşıyoruz. Çünkü hala hazırda elinin altında her şey. Koyabiliyor, yerine bırakabiliyor.
Hocam zaten bu kapım kapanmıyor benim.
Kapanmıyor değil mi?
Evet, kapanmıyor.
Kapanmaz o kapı. <laughs> Şu alanı kazma şansımız var mı acaba?
Kardeşim yardımcı ol.
Evet. Karıncalara da yazık etmiş olacağız ama yapacak hiçbir şey yok. Şu alanı kazma şansımız var mı?
Nereye hocam?
Bu arada arkadaşlar şuraya da yakınlaştırmanızı istiyorum. Bakın. Danışanlarımız görsünler bunları. Toprak bayağıdır olduğu gibi. Görsünler danışanlarımız. Şu sağ tarafa doğru, şu köşelere, etrafına, şu alanda olan karıncaların yuvasını oldu. <laughs> Allah affetsin, yapacak bir şey yok.
Bunlar yeni bir yuva kurarlar. Biz bu yuvayı kurtaralım da.
Kesinlikle öyle. Gel kardeşim yakından çekin. Rica ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne ya öyle?
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya hocam?
Ya işte böyle bir şey.
Hocam elinizdeki ne sizin şu an?
Şu an bu yapılan soğutma işlemi zaten
Hocam bu nasıl bir vicdansızlık? Bu nasıl bir Allah korkusuzluk? Bunların hiç Allah'a inançları yok mu hocam? Bunlar bu nasıl bir terbiyesizlik, aşağılık?
namussuz yok. Allah'la bir işi yok.
Yani bu ne hocam böyle ya?
Baksana.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah.
Allah belanı.
Allah belanızı versin sizin.
Kim bacıma bunu yapmışsa Allah belasını versin.
Sadece bacım hanene yapmış reisim.
Neyin içine koymuş,
Allah belasını versin ya.
Sadece bacım da değil yani.
bağlamış bir de ya. Şuna bakar mısın? Bu böyle bir şey olamaz ya. Bu ne ya böyle?
Şu şeyleri de gösterin.
Nasıl bağlamış, nasıl kapatmış, nasıl... Bismillah, bismillah hocam içinden bir şeyler çıkıyor.
Bakın dostlar. Danışanlarımız da görsünler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah, onlar ne öyle hocam yazılı mazılı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunlar bildiğimiz soğutma büyüsünün tılsımları.
Allah belanızı versin bismillah, bismillah, bismillah.
Bakın danışanlarımıza da söyleyelim. Bakın arkadaşlar hep aynı tarzda çalışıyor. Güneydoğu Anadolu bölgesinde bu rezilliği yapan adam, bakın görüyor musunuz? Tarzı hemen hemen aynı.
Bismillah, bismillah, bismillah. Hocam bunlar ne böyle ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam bunu son bir haftadır Mersin'de belki 10 tane aileden çıktı.
Bu yapılır mı bacıma ya?
Bu...
Gösterin şu karıncaları da. Yani görsünler toprağın ne zamandır. Bakın karınca yuvalarını da görsünler.
Hocam Allah rızası için bu nasıl bir terbiyesizlik ya?
Ya bunlar namussuz bunlar.
Bu nasıl bir Allah korkusuzluk hocam?
Bakın arkadaşlar bunlar sadece ana malzemenin
Bismillah, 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 bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
sıvısı, ana malzeme baş. Bu adres gösteriyor sadece.
Hocam bismillah, tüylerim diken diken oluyor ya, bu ne ya böyle?
Buyurun. Böyle.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Kim bilse ne ister ya?
Bunu da çıkarmış.
Hocam içerisindeki kan mı ne o?
Bu şöyle izah edeyim.
Nasıl hocam?
Bu bizim tılsımların hani normalde muskayı gerçek büyü zannediyorlar ya, aslında bu sihir sirayet alanını yaratılmasına sebebiyet veren bir öz.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Çöl çiçekleriyle yapılıyor ve emin olun bunu size yaptıran da gariban değil.
Gariban birisi değil bu.
Kim bizden ne ister ki hocam?
İşte bakın sizin garibanlığınızdan daha da çok mutlu oluyor.
Hocam bizim kimseye bir zararımız yok.
Mevcut gariban.
Biz kendi halimizdeyiz.
Böyle namussuz adam.
Her şeyimiz ortada. Yani bu bize yapılır mı hocam?
Hocam özellikle şuraları o bazı klavye delikanlıları var.
Şuna bakın ya.
Çekin de görsünler.
Karıncalara bakın ya. Yuvalarını bozduk ya.
Yani bakın karıncaların yuvalarını bozduk dostlar.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kendileri de görsünler.
Hiç mi Allah korkunuz yok?
Allah'ından bulsunlar.
Hiç mi vicdanınız yok? Vicdansız köpek şerefsizler.
Bu kadar vicdansızlık olmaz ya.
Neyin içine koymuşlar ya?
Bakın şuna bak.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya.
Bismillah, bismillah. Hocam hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Daha da şey yapmaz.
Bunlar ne ya böyle?
Nalet, bu naletler, bu namussuzluk düzeni olduğu sürece bu durumda devam edecek. Dostlar, çok da fazla irdelemek istemiyorum. Daha emin olun Güneydoğu Anadolu bölgesinden çok daha benzerleri çıkacak. Rabbimize emanet olun. Doğruyla yanlışı görün. Artık bu ana adı baba adı bakımlarından uzak durun. Dostlar gerçekten zaman sizin için çok kıymetli. Özellikle aileniz ve sizler için. Zamanınızın, ailenizin ve kendinizin kıymetini bilin. Görüşmek üzere dostlarım. Kendinize de çok iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.